Abi ben bir hata mı ettim?
Yok Eren.
Hata ettim abi. Hikmet abi devreye sokmayacaktım. Gelip kendim seninle konuşacaktım.
Benim yanımda çalışmak istiyor musun?
Evet abi.
Mafya olmak istiyorsun öyle mi?
Estağfurullah abi.
Olacaksın.
Mutluluğu kim belirliyor? Tanrı mı, insan mı?
Sıradan insanlarınkini Tanrı.
Diğerleri sıradan olmadıklarını ispatlamak için Tanrı olduklarını iddia ediyorlar. Öyle mi baba?
Neye varmaya çalışıyorsun Safiye?
Seni tanımaya çalışıyorum. Mesela ne kadar güçlü olduğunu merak ediyorum.
Yeterince.
Gücün oğlunu bulmaya yetiyor mu baba?
Sofi ne oluyor sana?
Yetiyor mu, yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Senin mutluluğunu kim belirliyor o zaman?
Ailem?
Olmayan bir şey yani. Ben Kanada'ya dönebilirim. Annem yeniden hastalanabilir. Efe zaten yok. Madem bu kadar mutsuz oluyorsunuz, niçin güçlü olmak istiyorsunuz? Bununla başa çıkabilmek için mi?
Bu ceza hukukunda başka. İkinci. Korkuttun beni.
Hadi canım. Korku bilir misin sen?
Polat, bak anlatacaktım. İşin vardı. Yemeğe mi ne gidecektin?
Sen ne yaptığını zannediyorsun Elif?
Eren'in ne işi var burada?
Bunu sen mi soruyorsun? Senin bu davada ne işin var Elif?
Benim işime karışma Polat.
Sen benim işime karışıyorsun. Sen aklınca bana meydan okuyorsun öyle mi? Hem geliyorsun sızlanıyorsun, benim için yenge diyorlarmış sizin alemde diye. Hem de bunu bile bile gidip Lazya'ya karşı kızının yanında saf tutuyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Polat Alemdar tankıyla topuyla Lazya'ya savaş açtı. Peki ben böyle bir savaş açtım mı? Hayır.
Şimdi bana cevap ver. Sen avukat mısın, provokatör mü?
Abartıyorsun.
Elif, sen mafyanın ne olduğunu biliyor musun? Bence biraz da sen abart. O dünyada insanın pul kadar değeri yok. Kimsenin, hiç kimsenin. Sen nasıl olur anneni, kardeşini, sevdiklerini böyle bir ateşin içine atarsın?
Git bunları Nesrin'e anlat. Bana ne anlatıyorsun? Ben işimi yapıyorum, sen de işini yap. Her şeyi zamanında öğren.
Gerçekten bana derdini söyle. Neyin intikamını benden alıyorsun? Ne göstermeye çalışıyorsun? Ya neyi ispatlamaya çalışıyorsun hayatınla dalga geçerek? Kimin dikkatini çekmek istiyorsun? Benim mi? Başardın. Buradayım.
Senin dikkatini çekip ne yapacağım? Yenge olmaya mı çalıştığımı zannediyorsun? Bu dünyanın ne olduğunu çok iyi biliyorum. Bu dünyada kadın olmanın ne olduğunu da. Bu adam beni burada bıraktı gitti. Kimin dikkatini çekmeye çalıştığımı zannediyorsun? Çok basit. Ali'nin. Ali hayatta ya, yaşıyor ya. Beni çok seviyor ya. Görmek istiyorum bu girdiğim yolda beni kurtaracak kadar çok seviyor mu? Mafya savaşının ortasında kaldım ya. Eğer Ali yaşıyorsa gelir beni çeker kurtarır. Göreceğim. Kim kimi seviyor göreceğim. Ali kendini mi seviyor? Beni mi? Vatanını mı? Ben de karar vereceğim kimi sevdiğime. Ali'yi mi? Kendimi mi? Şimdi biriniz söyleyecek misiniz Eren'in burada ne işi var?
Kendini de seviyor, seni de seviyor, beni de seviyor. Onun için burada. Sevdiğin için mafyanın içine girdin ya Elif. Kardeşin de sevdiği için mafyanın içine girdi. Eren, ben koca mafya babasıyım. Bir ablana hakim olamadım. Sen ablanı burada tutmayı başar, dışarı çıkmasına, burnunu pisliğe sokmasına engel ol. En büyük baba sensin. Al sana babaların babası olma fırsatı.